Efendim herkese hayırlı sahurlar. Fatih Mahallesi'ndeyiz. Bağcılar Belediyesi ev sahipliğinde sahur devriyesinde her gece bir mahalledeyiz. Bugünkü konuk olduğumuz mahalle Fatih Mahallesi ve iki tane çok kıymetli misafirimiz var. Önce hanımefendilerden başlayalım. Radyoların biz kraliçesi diyoruz kendisine. Ayrıca de şu an YouTube'da bütün magazin dünyasının çok yakından takip ettiği, gündemi objektif şekilde damga vuran konuları ele alan Magazin Otel'in birbirinden kıymetli güzeller güzeli Seher Kılıç.
Hayırlı Ramazanlar herkese.
Ve ve hemen beyefendiye geçelim. O da çok kıymetli eski bir dostumdur. Gerçekten o önce gönül güzelliği, sonra türkülere katmış olduğu güzelliğiyle birlikte şu anda onu son birkaç seneden beri de T R T ekranlarında seksenler dizisinden takip ediyorsunuz. Dizide de namı diğer Yorgancı sevgili Sami Çelik. Hoş geldin Sami abi.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı sahurlar olsun. Benim için onurdur burada olmak. Ee, herkese selamlarımı iletiyorum. Başta belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu bizim geleneğimiz. Özellikle İstanbul'da ve Bursa'da, Anadolu'nun birçok yerinde yapılıyor ama özellikle Osmanlı'da, o, e, İstanbul ve Bursa'da yapılan bir gelenektir bu. İşte meddahla e, böyle e, gecenin bir saatinde, en güzel saatte, mübarek sa- yani saatin en hoş saatinde insanların uykudan uyanıp e, işte o uykuyla uyanıklık arasında yiyip namazını kılıp niyetlendiği saatin başıdır bu.
Doğru.
Herkese selamlarımı iletiyorum.
Besmele'yle çıktık yola. Selam verdik sağa sola. Sevgili Seher ablam, Ramazan'ın hayrola.
Bravo!
Bravo! Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan.
Neredesin o?
Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. İstemem değmesin yar yar ellerin yitir. İstemem değmesin yar yar ellerin yitir. Güzelsin sevdiğim yar yar gülden goncadan. Güzelsin sevdiğim yar yar gülden goncadan.
Gonca'dan.
Dokunmasın sana yar yar yerlerin yitir.
Eski cami direk ister. Söylemeye yürek ister. Benim karnım toktur ama Sami abim börek ister.
Bravo. <laughs> Sepetler iniyor. Sepet kültürünü de bu arada yaşatıyoruz Seher Hanım, farkındasınız değil mi?
Evet evet. Bir de çocukluğumuzun artık Ramazanları kalmadı ya.
Hı hı.
Bağcılar'a, Bağcılar Belediyesi, Lokman Çağrıcı'ya çok teşekkür ediyorum.
Evet. Hı hı.
Her sene bunun yapılması gerçekten artık kültürümüz, geleneklerimizin devam etmesi gerekiyor.
Evet.
Bu anlamda
Değil mi ya?
Şu an hem e, sepetlerimiz iniyor.
Ne güzel ya.
Yoğurt kovasından icat edilen sepeti görüyorsunuz şu an.
biz Türk milleti
Ve e, bakıyoruz.
Hayırlı sahurlar gençler.
Hayırlı sahurlarınız olsun.
Allah kabul etsin.
Peki şimdi sizden bir ricamız var. Bizim fotoğrafımızı çekin. Size bir poz verelim.
hadi.
Instagram'dan sahur devriyesini etiketleyeceksiniz. Evet.
Dermanını ararım. Derdimin dermanı yarim meğer. Yari arar kan yardan aradım. Yardan ayrı kalmak ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost.
Ya dost, ya dost, ya dost, ya dost, ya dost.
Zorumuş meğer, zorumuş meğer.
Zormuş meğer. Harikasınız. Çok teşekkürler. Hayırlı sahurlarınız olsun inşallah.
Hayırlı sahurlar Ferhat'ım, hayırlı sahurlar.
Bağcılar Belediye Başkanımız Sayın Lokman Çağırcı'nın selamını getirdik. Eski Ramazan kültürünü yaşatıyoruz. Sepete iniyor, pidelerimizi sizlere ikram ediyoruz.
Aslan parçası ya.
Bakalım Enes Mutlu'ya hayırlı sahurlar diliyoruz.
Aslan parçası ya.
Gülizar Hanım aramıza yeni katılmış, hoş geldiniz. Bahar Moda Evi. İki tane kıymetli misafirimiz var. T R T bir'de seksenler dizisi oyuncusu Sami Çelik, Yorgancı'yı biliyorsunuz. Magazin noteri sevgili Seher Kılıç katibimizi magazin noteri açtırdık, bugün buraya katıldık.
Hayırlı sahurlar. Hayırlı sahurlar.
Nasılsınız?
Hayırlı Ramazanlar.
Allah razı olsun. İsim nedir? Paylaşma, komşuluk. Bu arada beyefendi sepeti salmaya başladı. Hayırlı sahurlarınız olsun. Cep telefonunuz yanınızda mı?
Ben.
Hemen alıp gelir misiniz? Bir sürprizimiz var size.
Buyurun.
Evet.
Evet beyefendi telefonu telefonu almaya
Bereketli olsun.
Afiyet olsun.
gitti. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bağcılar Belediye Başkanımız Sayın Lokman Çağırcı'nın selamlarını getirdik sizlere. Ahmet abi memleket neresi?
Ahmet.
Antep.
Antep.
Ahmet abi orada kal.
Oo, Antep, Antep, Antep.
Bak şimdi orada kal, portakal sana sürprizimiz var.
Antep.
Antep'in kalesine astım
Ne astılar fermanimi, eman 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 eman, astılar fermanimi,
eman. Urfa Mardin beyleri kestiler ferman.
beyleri fermanimi, eman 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 eman.
Eman eskiler fermanimi. Evet.
Görüşürüz.
Instagram Sahur Devriyesi. Hemen çektiğiniz fotoğrafı etiketleyin, takip edin Sahur Devriyesi'ni.
Bak bak elinde bak.
Ege dur.
Yasemin gel.
Ege Ege'yi bir göstereyim şöyle de.
Yasemin gel sen de gel.
Şöyle Ege'yi Bağcılar halkı görsün.
Gel gel.
Ege veririm kendine bak bir el salla
Yasemin Hanım gel.
Gel Yasemin gel.
bakayım.
Sordum sual ettim kimin yari sen, yari sen.
Yari sen, yari sen.
Ben sormadan dolu gibi dökülü dökülü. Ben sormadan gözlerimden yaş gelir, yaş gelir.
Bravo. Çok teşekkürler. Evet.
Hayırlı sahurlar.
Allah'a emanet olun. Saygıyla kalın. Çok teşekkürler. Sağ olun. Ne güzel bir kültür. Yani eski Ramazanlar neler yaşanıyor diyorlar ya işte.
Ya. Evet, evet, evet.
Eski Ramazanları merak edenler Bağcılar'a gelsinler.
Ya görsünler değil mi?
Bağcılar, Bağcılar'da Fatih Mahallesi'nde canlı yayındayız. Kıymetli vatandaşlarımızı sahura kaldırıyoruz. Hayırlı sahurlarınız olsun. Nasılsınız? Çok teşekkürler.
Allah'ım şu güzelliğe bakar mısın ya?
Allah bağışlasın.
Şu yavrular.
Çok teşekkürler. Eski Ramazanları yaşatıyoruz. Bağcılar Belediye Başkanımız. Oh süper. Bağcılar Belediye Başkanı Sayın Lokman Çağırcı'nın selamlarını getirdik. Şu an bütün sosyal medya hesaplarını canlı yayındayız. İki tane kıymetli konuğumuz var. Memleket neresi? Amasya.
Oh.
Sami Bey, uççumuz, uççumuz ayağımıza geldi modeliyle.
<laughs>
Emine Hanım'ı bugün bir ölümsüzleştirelim. Ona da bir anı kalsın. Bir ne ama
O çok iyi olur ya. Bir türkü başka bir şey yok ya. Ay, Amasya'da olur da bir türkü okuyayım ben size. Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca akar can özümden sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca sinamı yaralar yaroy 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 yar.
herkes şu an balkon ve pencerelerde.
Bir gizli gizli, bir gizli gizli.
Ramazan'ı hep birlikte eda etmek, sahurun güzelliğini, bereketini paylaşmak. Sayın Başkanımızın selamlarını getirdik sizlere. Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Dualarınızı bizde eksik etmeyin lütfen. Sevgiyle kalın. Herkes balkonlarda. Hayırlı sahurlarınız olsun inşallah.
Hayırlı sahurlar.
Nasılsınız? Allah razı olsun. İsim nedir? Necmi Bey, memleket neresi? Kastamonu. Selam olsun Kastamonu'ya.
Selam olsun Kastamonu.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı kattan hanımefendi sepeti salıyor. Süper. Şu an bir ricamız, Ramazan'ın sahurun bereketini paylaşıyorlar. Biraz hemen konuşalım mı hızlıca? Selamun aleyküm inşallah. Nasılsınız?
Ya şu an sizi burada böyle nur cemalinizle görmek bizi inanılmaz mutlu etti. Biz öncelikle Bağcılar Belediye Başkanı Sayın Lokman Çağırcı'nın selamlarıyla geldik sizlere. Kaybolan değerlerimizi yaşatmak, sahurun bereketini paylaşmak, Ramazan'ın o içerisinde dualarda buluşmak, hem pidemizi nacizane size ikram etmek, hem de eski Ramazanları size sormak için buradayız. Yani bakıyorum yüzünüzden böyle nur akıyor. Rabbim ayağınıza taş değdirmesin.
Amin.
Dua edin.
Dualarınızı bizi unutmayın inşallah. Biz iki tane kıymetli ünlü konuğumuza geldik. T R T bir'de seksenler dizisi biliyorsunuz. Yıllardan beri milyonların izlediği e, fenomen olan dizi. Evet hanım teyze tanıdı hemen.
Gösteriyor bak.
Evet, evet.
Yorgancı karakteri sevgili Sami Çelik.
Allah razı olsun.
İsim nedir?
Maizer.
Ne
Maizer anneciğim.
Maizer ne güzel bir isim.
güzel bir isim maşallah.
Kaç yıllık evlisiniz?
Ya
Maşallah.
Maşallah.
örnek olacak gençlere bir
Maşallah.
Örnek olun.
evlilik.
Efendim?
Memleket.
Memleketi Ardahan.
Aa, aa.
Oo, ey bak dinme mi yapsak acaba?
Arda yollarında güller
Ardahan'ın yollarında güller açar ağlarında.
öyle bir
Bir yar sevmişem ki
on üç on dört
çağlarında. Hey bak dinme, dinme nazlıya.
ben özüm serhoş, sen şarap. Eyvah ben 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 özüm serhoş, sen şarap ver.
Bravo.
Selam olsun.
Ardahan'a selam olsun.